Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Başlamadan önce çok büyük bir kısmınız hala abone değil. Abone olmayı lütfen unutmayın. yirmi ikinci bölüme dair paylaştığımız bütün spoilerlar doğru çıktı ve yirmi ikinci bölüm yayınlanır yayınlanmaz yirmi üçüncü bölüm spoilerları istenmeye başladı. O zaman yirmi üçüncü bölüm spoilerları gelsin. PELİN'İN annesi Zerrin karakterinin de diziye katılması bekleniyordu. Kendisi yirmi üçüncü bölümde Yalı'ya gelecek ve Seyran'la karşılaşacaklar. Pelin annesi gelir gelmez Ferit'i çok sevdiğini, ona ne kadar aşık olduğunu anlatacak ve annesi de ben bu olayı çözeceğim diyecek ve aralarında bu şekilde bir konuşma gerçekleşecek. O sahnede Ferit ben Seyran'ı seviyorum vesaire demeyecek. Sadece annesiyle konuşup onu durdurmasını isteyecek. Ben şahsen Ferit'in ben Seyran'ı seviyorum aramızdan çekilin demesini beklerdim ama böyle bir şey söylemiyor. Size bir önceki videolarda gelecek bölümde Seyran'ın gecelik giyeceğini ve Ferit'in aklını başından alacağını söylemiştim. Ama bu bilgi yanlış çıktı. Maalesef Seyran'ın gecelik giydiği gece Ferit eve geç gelecek. Pelin'le buluşma gibi bir durumu yok bu arada. Sadece şirketteki işi uzayacak ve şirketten geç çıkacak. İzleyenler Seyran ve Ferit'in kızak ya da kayak yapmalarını bekliyorlardı. Ama böyle bir sahne olmayacak. Sadece Asuman, Fuat, Abidin, Suna, Seyran, Ferit kartopu oynayacaklar. Sosyal medyada Seyran ve Ferit'in arasında bir tartışma gerçekleşeceğine dair haberler dolaşıyordu. Ama bu bilgiler de yanlış. Aralarında bir tartışma olmayacak. Şu anda tatlı tatlı ilişkileri ilerliyor. Bildiğiniz üzere Ferit ve Pelin'in otoparkta bir sahnesi olacaktı. Bu aralar sanki çok fazla sahneleri olmaya başladı. Bu durum hiç hoş değil. Neyse, o sahnede Ferit'in de ağlayacağını söylemiştim. Bu bilgiyi de düzeltmek istiyorum. Ferit orada ağlamayacak. Sadece Pelin'le normal bir şekilde konuşacak. Orada karşısında Pelin ağlayacak. Zerrin karakterinin yani Pelin'in annesinin çok dominant, baskıcı biri olacağını söylemiştim. Ve bu baskıcı özelliğinde de kızını üzülürken görmeyi kaldıramayacaktır. Ve Ferit'le Pelin'in arasını yapmaya çalışacak. Yani bu durumu ben düzelteceğim, halledeceğim diyecek zaten. Ama Ferit Pelin'den annesini durdurmasını isteyecek. Acaba Zerrin ne yapacak Pelin'le Ferit'in arasını yapmak için, ben de merak ediyorum. Zerrin bir yandan Pelin ve Ferit'in ilişkisini yapmaya çalışırken diğer yandan Pelin Halisa'yla konuşup Ferit'i zorla evlendirdiniz, biz birbirimizi çok seviyoruz diyecek. Yani Seyran'la Ferit'in ilişkisine dört bir koldan saldırıyorlar. Peki Pelin'den sonra bir de annesinin ortaya çıkması hakkında ne düşünüyorsunuz? Verdiğim bütün spoilerlar hakkında da düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Tek tek okuyorum. Abone olmayı lütfen unutmayın. Videoyu beğenirseniz de çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.